Ben gözlerine hasret yaşayamam. Yaşım genç ama ben bir daha birisini sevemem. Güneş bana küstü, sen gittin, kapkaranlık oldu her yer. Nazlı ellerini de hadi topla, gel yanıma, üzme beni.
Çocukların kalbi kırık. Şimdi onlara şeker alıp gönüllerini almam lazım. Ayazlar vurmuş ağaçları, meyveler olmamış. Yas tutmam lazım. Bugün günlerden cumartesi. Gittiğim gün geri sana gelemem ki.
Peki ben geleyim yanına. Hem çocukların gönlünü beraber alırız. Birlikte yas tutarız, birlikte ağlarız. Hem ben geldiğimde pazar olur günlerden belki. Gözlerini özledim, memleketimi özledim. Beni gurbette bırakma.
Ankara başka yerde, İstanbul başka. Çilek tarlada, kiraz ağaçta. Balık denizde, kuş gökyüzünde. Anlayacağın, herkes yerinde güzel. Gelme, tekrardan yaşatma bana hayal kırıklığı.
Hatalar yaparmış insan. Ard arda usanmadan. Dönüş yolunu kaçırırmış. Aklını kaçırırmış. Affet. Bu sana son sözlerim.